Ben Burak, bahçede macera bu.
Ben Bubu,
Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz.
Sen Burak,
Sen Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz.
Bu neredesin? Hadi gidelim. Bubu, bu, Bubu. Bubu. Uyuyor. Bubu, Bubu. <clears throat> Bubu!
Ay.
Hadi kalk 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 kalk.
Ay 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 ay.
<laughs> Geç kalacağız Bubu, sen uyuyakalmışsın ama. Hadi hadi hadi, bak tavuklar gitmiş bile Bubu.
Ay. Ay fazla uyumuşum galiba. Gözlerim bulanık görüyor.
Aa, o şeyden dolayı. <laughs> Gel gel, yaklaş bana. Eğ kafanı. Şimdi nasıl?
Ha, <laughs> çok daha net.
Aa, güzel. Bunlar deniz altında görmek için Bubu. Hı hı.
Ha, deniz üstünde kullanırsak ne olur?
Görmeme gözlüğü olur. <laughs>
<laughs>
Hadi hadi acele et. Deniz bizi bekliyor.
Bir dakika, peki her şey hazır mı?
Evet evet, bak orada. Bakayım. Evet, gözlük, şnorkel, simit, kolluk, sonra diğer kolluk, can yeleği, şapka, güneş kremi, ondan sonra güneş kremi sonrası kremi. Her şey hazır ve bir simit daha. Hı.
Aa!
Ne oldu?
Bunun bir şaka olduğunu söyle.
Ne oldu?
Gerçekten unuttun mu?
Ne oldu? Neyi? Neyi unuttum? Neyi?
En önemli şeyleri.
Yo işte bak havluları yanımda. Bubu, Bubu ne oldu? Nereye gidiyorsun Bubu? Ay geç kalacağız. Geç kalacağız Bubu, geç kalacağız. Hadi neredesin?
İşte bunları unuttum.
Aa, bunlar ne?
<laughs> Yüzmek için börek. Tada! Tada tada!
Yüzmek için börek mi? Börekle mi yüzeceğiz?
<laughs> Yüzeriz ama sonra acıkırız. Halimiz kalmaz, yiyemeyiz, halden düşeriz ve tekrar yüzemeyiz. Onca yolu bir kere yüzmek için gidemeyiz, değil mi? Bütün gün yüzmeliyiz.
Aa, peki öyle diyorsan. <laughs> Diğerleri ne?
Yarım sana, bir bana.
Aa, neden öyle?
Tamam tamam. Bir sana iki bana.
Olur mu öyle ya?
<laughs> Şimdiden tadını çıkarabiliriz. Ne dersin?
Ha, peki. Aa, bir dakika Bubu.
Heh. Hı.
Bir sorunumuz var.
Ne unuttuk? Ne unuttuk?
Bütün bunları nasıl taşıyacağız? Onu unuttuk.
Amanın, bunu hiç düşünmemişim.
Evet. Evet, mürettebat sıraya geç.
Bir tek ben varım kaptanım.
Ha öyle mi?
<laughs>
<clears throat> Tamam. O zaman tayfa sıraya geç. Var ol tayfa. <laughs>
Sol ol kaptanım.
Efendim? Hayır, sağ.
Soldayım ben kaptanım.
Hayır, her zaman sağ ol.
Aha, sağ oldum o zaman kaptanım. Siz de şimdi sol oldunuz.
Hayır.
Nasıl oldu?
Bubu dur.
Ne?
Bir dakika dur. Yani onu demek istemiyorum. Sağ ol, var ol anlamında söylüyorum. Neyse tamam dur şimdi kafamızı karıştırma. Ne yapıyoruz? <clears throat> Rolden çıkmıyoruz. <clears throat> Bütün yüklerimizle denize en kısa yoldan gidelim bakalım. <laughs>
Süper. Radar gözlerimle bile buradan göremiyorum.
Evet. Bu tayfa.
Heh.
Denize giden en kısa yol nereden geçer?
Nerede?
Denizde.
Ha, yani denize giden en kısa yol denizden mi geçer?
Ya. Bubucuğum, yani bahçeden şimdi her yer derya deniz ya, anlasana şuralar deniz işte. Ha. Ha.
<laughs> Tamam.
<laughs> Evet.
Hazırım kaptanım. Açılalım bakalım o zaman.
O zaman demir al tayfa.
Hey.
Aldın mı?
Demir. Evet, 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 evet.
Alıyor musun? Hadi çek, çek.
Evet. Demir nerede? Hoppa!
Evet orada işte çek, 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 çek.
Çekiyorum. Evet, demir, demir, demir geliyor.
Geliyor, evet. Demir geliyor.
<laughs>
<laughs> Harika.
Heh, tamam.
Tamam. O zaman hazırız.
Aa.
İskele Alabanda.
<laughs> Yelkenler forra!
Woo! Gidiyoruz. <laughs> Kürek çek, azıcık kürek çek. Rüzgar az.
Tamam tamam. Hemen kaptanım.
Evet. Güzel. Evet, harikasın tayfa Bubu. <laughs>
<laughs>
Paletler oldu yelken, simidimden bir dümen, denizim yeşil çimen, açılırız bahçeden, hafifleriz yüklerden.
Simidinden bir yeşil çimen bahçede.
<laughs> Ay, yine çok güzel bir şarkı uydurdum ha. <laughs> Aa, balıklara bak Bubu. Ay, ay çok sarkma, düşüyordum az kalsın.
Ay.
<laughs> Harika.
Ha, bu tayfa erzakları şimdiden bitirirsen bu bahçede <clears throat> yani bu denizde aylarca nasıl dayanırız?
Tamam kaptan.
Hı? Rüzgar çıktı! Rüzgar çıktı bu tayfa! Dikkat! Ne oldu?
Böreğim.
Ne oldu? Nasıl? Böreği mi düştü?
Derinlerde kayboldu bile. Of!
Böyle olmaz. Dur ben giderim. Ekipmanımı getir tayfa!
Hemen kaptan.
Dur. Ekipmanım nerede? Tamam. Bunları giyerim şimdi. <laughs> Şimdi böreğini kurtarma operasyonunu başlatıyorum. <laughs> Kuluk kuluk. Kuluk kuluk kuluk. Kuluk kuluk kuluk.
Gulu gulu Burak.
Kuluk kuluk.
Neredesin? Duyuyorum ama göremiyorum seni.
O tarafa geliyorum.
Heh, tamam. <laughs> Bak.
Kuluk kuluk. Kuluk kuluk kuluk.
Neyin kolu?
Kuluk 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 kuluk. Kuluk kuluk.
Gulu gulu kolu, neyin kolu?
Ay, kol değil. Bu gulu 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 gulu. Ben suyun içindeyim ya.
Neredesin ki sen?
Ya buradayım. Aa, tamam.
Ah, aa.
Gulu gulu gulu.
<laughs> Sen de Yunus balığı gibisin.
<laughs>
Nereden çıkacağın belli olmuyor. <laughs>
Ben dalıyorum tekrar, tamam mı?
Tamamdır, anlaştık.
Olur. Kuluk kuluk. Kuluk kuluk kuluk. Bubu! Bir balık buldum. Atıyorum.
Aa, ne zamandır arıyordum seni. Ama şimdi oyun zamanı değil, karın doyurma zamanı.
<laughs> Zaten denizdeyim ya. Balıktan başka ne çıkacak ki zaten? <laughs> Tekrar bakıyorum.
Tamamdır.
Bir de yosun buldum. Atıyorum.
Oh. Ay.
<laughs> Tekrar dalıyorum.
Tamamdır.
Buldum. Böreği buldum Bubu. <laughs>
Oley! Hah.
Su çok güzeldi Bubu. Keşke gelseydin. <laughs> Bu arada işte böreğin. <laughs> Ne oldu?
Ama şimdi börek sevmem ki ben.
Ne?
Çimli mi? Bubucuğum bu çim değil.
Yo bayağı çim. Bak her tarafını kaplamış işte Burak'cığım.
Bubucuğum bu çim değil. Hani ben denize atladım. Senin böreğini bulmak için daldım çıktım daldım çıktım ya. Hani hatırlıyorsun ya. Buralar deniz ya hani Bubu.
Ha
Evet.
bunlar ha deniz suyu mu şimdi?
Evet, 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 evet deniz suyu ve böreğin ne oldu biliyor musun?
Ne?
<laughs> O artık bir su böreği. <laughs> Deniz suyu böreği. <laughs>
<laughs> En sevdiğim.
Ya, ya, ya.
<laughs> Yiyelim o zaman.
Ha, evet tamam. Ben çok acıkmadım. Al sen ye. Hı?
<laughs> Olur mu bir lokma? Hem sen yiyeceksin, sen yiyeceksin.
Yok, yok istemiyorum. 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 Gelme, gelme üstüme, gelme.
Burak kaçamazsın, sen yiyeceksin.
Bubu, Bubu bak devrileceğiz Bubu. Bubu dur, Bubu.
Sen yiyeceksin. Sen dedim sen ay ay alabora ne demek?
Bubu bir dakika. Bubu dur. Alabora olacağız. Bubu dur, yapma. Ama Bubu devrileceğiz yani. Bubu suya düşeceğiz şimdi.
Ha, aha.
Rahat dur lütfen. Aa! Ay. Bubu çok yedim.
Deniz acıktırır.
Evet haklısın.
Aa,
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
burnuma kızarmış tavuk kokusu geliyor.
Bubu hala doymadın mı? Aa.
Aa, bak bak.
Ne? Nerede?
Bak kim kızarmış. <laughs>
Aa! <laughs> Aa, kızarmış tavuklar. Deniz tavuğu. Aa! <laughs> Ne oldu tavuklar size ya? <laughs>
Ya güneş kremi sürmezsiniz, böyle yanarsınız işte.
Ya evet. Bak ben hepsini düşünmüştüm. Öncesinde, suda ve sonrasında sürülecek tüm kremler yanımızda.
Ya süpersin Burak.
<laughs> Ha, teşekkür ederim babucuğum.
<laughs>
Aa, bir şey söyleyeceğim. Dur yapmayın. Biz denize gitmeyi unuttuk. Evet.
<laughs>
Aa, tavuklar var. Dur yapma.
Yapma, yapma, yapma.
Yapma. Yapma. Yapma. Ama bir dakika.
Hayır, hayır.
Deleceksin. Deleceksin. Su alacağız.
Yapma dedim sana.
Su alacağız. Baba su alıyoruz.
Su alıyoruz.
Batıyoruz.
Eyvah.
Baba batıyoruz. Aa!
Ben Burak, Ben Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz. Sen Burak, Sen Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz.